Şimdi diğer merak ettiğim konu da fonksiyonel tıp ve fonksiyonel beslenme ile ilgili. Nedir, kimler yararlanır? Birazcık bu konuyu açalım beraber.
Fonksiyonel tıp aslında neden sorusunu soran bir tıp yaklaşımı gibi düşünebilirsiniz. Fonksiyonel beslenmeye geldiğimizde ise hani yediğin ögelerin içerisinde ne kadar kalori var, ne kadar protein, ne kadar yağ, böyle bir şey değil de daha ziyade yediğin şeyler senin vücudunda nasıl biyolojik sonuçlar doğuruyor? Yani bu besinlerin biyolojik etkileri neler? Bunlara odaklanıyor. Ve bu biyolojik etkilerin nasıl olacağını anlarken de genetiğe, yine kişinin alerjilerine, duyarlılıklarına, sindirim enzimlerine, yine ve bunun haricinde yaşam tarzına, metabolizmasına, eşlik eden kronik hastalıklarına, yani bütün bunlara bakarak bir kişisel beslenme planlanması gerekiyor. Şimdi kabaca kişisel beslenme deyince hani boyuna, kilosuna bak, hani karbonhidrat ne kadar yiyecek, protein, yağ oranları, işte kaç kalori alacak, hani bu değil de biraz daha detaylı bir beslenme. Mesela kahve. Mesela herkes acaba sabahleyin kahve içip sonra içmemeli mi? Ya da kimler akşama kadar içebilir? Mesela birçok kişi 3 saatle 7,5 saat arasında kafeini metabolize ediyor. Yani buna göre bir farklılık var. Belki daha da az, belki çok daha sınırlamalıyız. Yine başka bir örnek olsun, yumurta. Mesela senin yumurtaya ciddi bir duyarlılığın varsa belki gaz, şişlik, belki eklem ağrısı, belki beyin sisi, konsantrasyon eksikliği, bellek fonksiyonlarıyla karşılaşabilirsin. O yüzden biraz daha detaylı bir çalışma ile beslenmenin planlanması lazım. Bunun için biz bazen genetik testler, bazen bağırsak flora testleri, bazen özel metabolik testler idrardan. Bunları çalışabiliyoruz. Ya da benim aslında en sevdiğim, birçok kişinin de günlük pratiğinde kullandığı hekim arkadaşlarımızın eliminasyon diyeti.
Hı hı.
Mesela bazı besinleri kesiyorsun, bir süre yemiyorsun. İdeali 3 ila 4 hafta boyunca kesmek. Sonrasında kestiğin besinleri birer birer tekrar ekliyorsun. Yani bir kestin ve sonra tekrar geri yükledin. Buradaki olay ne aslında? Bir besin sana iyi gelmiyorsa, ondan uzaklaştığın zaman bir rahatlama, tekrar başladığında bir kötüleşme oluyorsa işte bundan daha spesifik bir test yok aslında. Bu aslında tedaviye yönelik bir şey değil. Bizzat tanısal bir test. Yani buna bakıp aslında bir tanı koyuyorsun. Nasıl beslenmen gerektiğini. Peki başka nasıl bir tanı koyuyorsun? Aslında fonksiyonel beslenmeyi direkt burada anlıyorsun. Bir şey sana iyi geliyorsa senin için fonksiyonel beslenme odur. Örnek bir tane daha son bir şey söyleyeyim. Yani sen bir şeyleri yiyorsun. Kendini enerjik, canlı, üretken, dinç hissediyorsan o beslenme senin için fonksiyonel beslenme. Doğru beslenmedir.